Sen yanlış ortayı açıyorsun o zaman.
Serdar Ortaç. <laughs> Gazba nasıl kurtar?
Az siktir ama ya. Rocket League'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Sis Yusuf. Bugün arkadaşlar Rocket League'de rekabetçi oynuyoruz. Ve yanımda İhsan ve Bartu var. İhsan hoş geldin. Bartu'nun sesini duymuyoruz çünkü Skype'te değil.
Aslında şu an haberi bile yok galiba videosu.
<laughs> Aynen. Bartu iyi kurtardı da babuş vurmasaydı iyiydi.
Efsane bir şut ve gol. Evet gol.
Abi bu arada bu fes filan taktım. Türk bayrağı ve de renk böyle çok güzel oldu.
Aynen. Arabamız aynı hemen hemen. Mavi aynı, kırmızıda da biraz şey farkı var.
Hmm, aynen. Bartu videodayım, haberin var mı? Haberi yok çocuğun. Bir de soruyorum haberin var mı diye.
S C S V. Allah bir değişik oldu, bilmiyorum, anlamadım.
Şu nitroyu abi nitroyu kaçırdım. O siktir.
Bartu uç.
Abi bu araç niye dönmüyor ya?
Bartu efsane dönüyor.
Çok zor dönüyor diğer araçlara göre gibi gibi.
Abi adam kimse dokunamadı topa.
Bisiklet bisik, bisiklet vuruşu yapabilirdim aslında.
Yapsaydın o zaman. Ne yapayım? Ben çok gol attım oğlum bisikletle.
Bak vurdum.
Diskolarda, barlarda kopacak var mı?
Artistik mi yapıyorsun sen? <laughs> Adamı dövdüm.
Beni böyle sevecek, sevecek, sevecek.
Kes lan. What the fuck?
<laughs> What the fuck? What kick?
<laughs> Rus. <laughs> İnsan sana hoş geldin demiş miydim?
Dedim.
Olsun, bir daha diyeyim. Hoş geldin. Oo!
Hoş bulduk kardeşim. Hadi.
Intro otuz bir babuş.
Ne?
Abi. Ne yaptı adam ya? Bak sal salıyorum babuşa.
Babuş aç. Babuş aç. Babuş ne oğlum?
<laughs>
Efsane bir bisiklet vuruşu erken vurdu.
Aa, ağzına dolandı. Abi çok fena kaçırdım onu.
Bartu'yu vuruyor var ya Bartu'ya.
<laughs>
Topu bir uçurun da bir uçayım ya. Bir uçma şeylerimi göstereyim. Ya, ego.
Uçamıyorsun ki sen. Oha attı.
Emin misin? Bartu efsane uçuyor ya. Aç ortayı, içerideyim.
Açamadı. Geldi zaten top.
Koşacağım hadi baby.
<laughs> Ne biçim güldüm lan ben. Abi çok geç ya.
Abi.
Çok erken şey yaptım. Ben de. Abi!
Ya.
Has siktir. Az daha kendi kaleme atıyordum. <laughs> What kick?
What kick.
What goal?
Sıçtın Yusuf. Ad, çocuğun pozisyonunu bok ettin.
<laughs> Fark ettim.
Gol atamıyorum zaten. Bir gol atacağız, onu da blokluyor.
Atacağım lan. <laughs> Zaten bir tane atmışız.
Kim attı? Baba.
Ben. Baba kim? Ben bir baba tanıyorum. O da benim babam. <laughs> Yapamadım.
İkinci baba. İkinci baba ne oldu? İki, ikinci gol mü geliyor babadan?
Of! Çok güzel orta açtım ama kimse müsait değil.
Hangi baba? Dem baba.
Darth Vader mı lan adamın adı?
Darth Vader. Abi vurdum ama golümü efsane asist. Ben
İhsan sen o uçuyorum ben.
vallahi koydum.
Yalnız topları
Abi şut çektim, gol olmadı aç. Piç.
<laughs> Fes'in gücü.
Piç.
Değil mi?
Fes aynen.
<laughs> Adam düşünüyor Fes ne lan?
Fes mi fast mı?
Abi çok fena şimdi kazmalık yaptım.
Emin değil ya, fast fast clicker.
Ne?
Fast clicker.
Fes clicker değil mi lan?
Ha.
Lan gitmiyor araba.
Yo amına.
Orta. Please.
Orta açacağım da şu adamlar bir dövmese beni. Orta açacağız diye dayak yiyoruz burada ya.
Sen yanlış ortayı açıyorsun o zaman.
Serdar orta aç. <laughs> Kazma nasıl kurtaramıyorsun noob.
O siktir ama ya. Oğlum, <laughs> ne bileyim aniden oldu. Aniden gelişti her şey. Sorun değil, üç bir yeniyoruz.
Bir küfür etmiş.
Kim küfür etmiş? Aa bugün kandil.
Yemelik gelen meleği.
Oğlum çarpılacaksın lan. Abi şu dönerken yanlış tarafa doğru dönüyorum. Sana nah nitro.
Abi Bartu çalım atıyor topla ama.
<laughs> Evet. Abi adam pro otuz seviye.
Get wrecked bitch. Golü gördün mü?
Yalnız asisti gördün mü? Bak bak. <laughs> Bir el daha girelim.
Bitch yazam ne kadar yazamasam da o o, o, o bitch yani Allah Allah ne
<laughs> Get wrecked bitch.
Bitch. Bitch.
Abi bisiklet vuruşu yapamadım. <laughs> Bartu'yu Allah'a gönderdim. Abi nitromu çaldı şu an bir.
Oğlum bugün kandil lan.
<laughs> Ne oldu?
Çarpılacağım bir de bana diyor.
Aa, <laughs> aynen.
Sen Malit ne yazıyor oğlum bu, sen, sen Malit yazmış.
Yem yelüt lahat. <laughs>
<laughs> Ya yelik gelen beleş.
O adamı Allah'a gönderdim.
Ya yelik gelen beleş.
Abi çarpılacağım bugün ya. <laughs>
<laughs> Aa, biri arıyor Skype'tan. Dur. Dur arama dur.
Ah.
Bartu arıyordur.
A- aramasın lan.
Bartu oyunda. Emin, Em-, Emine eklemiştir Bartu ile çağrı.
Emin'i ekleme bak. Emin gelirse döverim Emin'i bak. Bak Emin'in I P'yi öğrenir öğrenmez Emin'e D D O satmaya başlayacağım. Lan balçık şey geldi lan.
E, Emin'in I P'si var bende.
Kullanalım bunu. Yeni maç buluyor şu an Bartu. Ben de arada yemek yiyeyim oğlum. Yemek gelmiş burada. Ne o geldi.
Videoda mısın harbi?
Hı.
Tamam.
Bana niye video yazıyorsun?
Sana bir yazdı.
<laughs> Evet.
Ev, evde yazıyordum ama yanlış.
Orayı sakın Skype çekme.
Allah kahretsin.
İyi balçağa bak. Bok gibi lan.
Ne?
Lağım gibi amık.
<laughs> La <laughs> La gibi de sümük gibi olur o.
<laughs> Bak bak. Lağım lan lağım.
Böyle ateş çıkıyor vallahi. Bak bak.
Benim de bir ara ateş vardı da hala, hala var.
Oğlum kasıyor lan bu map'te yirmi F P S alıyor ama.
Oha. Ben kaç F P S aldığımı söylemeyeceğim o zaman.
üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Hayır lan yüz yirmi. Of çok güzel kurtarmışım. Ama tabii G G. Abi. Üç buçuk.
<laughs> Beyler beyler.
Mercedes bu kadar.
Biz fakiriz. Benim ana yok, baba yok.
Haha, fakir adamın ne işi olur lan arabayla? Abi adama ooo sattın.
What a ho. Oy.
Sattın.
Böyle mi yazılıyor bitch?
Çok komik ya. <laughs> Evet. Kim konuştu lan?
Ne bileyim oğlum. Biz rövanş mı yapıyoruz bu vele-, veletlerle?
Adam iyi vurdu.
Bartu'ya bak! <laughs> Gördün mü ne yaptığını?
Sattı.
Bak fantezi yapıyor pezevenk. Bak şuna bak şuna. <laughs> Allah aşkına şu fanteziye bak bak.
<laughs>
<laughs>
Yaz alttan çıkan beyaz şeyler. Başlıyorum dedi şimdi. İyi topu yönlendirdim bari.
Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Mal yazsana.
Tıs. Allah seni çarpar bugün Berat Kandili piç. Komik mi o? Neyse küfür etmeyeyim oğlum ben.
İşit oldu pezevenkler başımıza. Bartu vuramadı noob.
Aa, ne oluyor lan? Kim vurduya gittim abi.
Abi adam çok iyi oynuyor lan.
Yalnız çok kim vurduya gittim. Lan yerine alım yazdım.
Öyle ya abi. <laughs> Oyunu
<laughs>
oynayın lan yazacaktı.
Bırak bırak bırak. Ya İhsan.
Aa ne?
O gol olacaktı da. Sayende.
Senin o velet arkadaşın Alperen girdi.
Ay. Abi o adam, o çocukla artık uzun zamandır konuşmuyorum lan.
Niye?
Ne bileyim, aramıyor lan.
Bir ara can ciğer kuzu ka- şeyin işte o zımbırtısı var ya.
O ne lan?
Can ciğer kuzu sarması.
O ne oğlum?
Can ciğer kuzu sarması bilmiyor musun?
O o mu?
Ne?
<laughs> Ne diyor lan?
<laughs> Hiç mi duymadın o kelimeyi?
Hayır. Ya senden duydum.
Tarkan'ın kelimesi falan, Tarkan şarkısı falan da mı dinlemek?
He, can ciğer kızarmasın gibi bir şey miydi o?
Can ciğer kuzu sarması. <laughs> Kızlar var.
Kurbasan! Allah senin belanı versin. Allah seni alsın şerefsiz. Oğlum ya abi.
Efsane.
<laughs> Aklıma şey geldi lan.
Ne?
Ee, adını unuttum lan. Hani e, Allah seni alsın şerefsiz diyen bir şey kimdi lan o? <laughs> Halit söyletmez bak.
Cumali Cebel.
Ee, Aquamarine'de ne?
Cumali Cebel lan. E
Atamadım. Aquamarine'de Vine çekmişler ya da Vine değil, on dört saniyelik nasıl Vine'sa artık.
E Ben de oradaydım.
Şey e, doğa bilmem ne oğlu. <laughs> Buna suni teneffüs falan yapmaya çalışıyor.
Konakoğlu.
Beni yiyor şerefsize bak <laughs> diyor.
<laughs> Beni de yiyecek.
<laughs> Oğlum bayağı komik de aklıma o geldi.
Oğlum kaybediyoruz yalnız ha.
Biliyorum. Konuşmaktan dolayı.
Konuşma o zaman. Şerefsize bak.
Ses kes velet.
Beni de yiyecek.
Lan İhsan.
Oğlum Mahir Nitro'yu alıyor. Aç şu golü.
Oğlum beni blokladın orada.
Şak.
<laughs>
Vur şunu.
Vurdum. Allahu Akbar. Tövbe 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 tövbe.
<laughs> Allah'a göre gir ama aptal.
<laughs> Oha, pingim çıktı. Şu an beni izleyenlerin başı dönmüştür abi.
Niye?
Bak oha, pingim çıktı.
Lan. Benim de çıktı. Kanka server'a giriyorlar. Böyle bir gel git yaptı beni.
Az siktir.
Bartu'nun bilgisayarı kapanmasın da.
Yeniyorlarmış lan yazdı. Lan amık. Oyna biraz.
Oğlum o özelden mi konuşuyorsunuz siz?
Evet.
Amık mısınız oğlum? Ne diyorum, nereden yazıyor bu?
Has sıçtık.
Abi pinge bak.
Abi ne oldu lan? İçeri uçtum. Abi yapmadığım şey değil. on saniyede üç gol.
Hatırlıyorum aynen. iki sıfır yeniyorlardı.
Hatta onun video kaydı var yanımda.
Basketbolda ama.
Ya çektim. Abi ya hep böyle oluyor. Kaçırıyorum ben. Lan dokunmasaydınız got dokunmayın oğlum, şu topa dokunmayın.
Get wrecked. Ama gol değildi, izle. Bak. Bak Bartu geliyor, şut çekiyor bak.
Ben dokunuyorum.
Bak gol değildi, direkten çıkıyordu, ben attım.
İyi güzel o zaman, helal olsun. Ne diyeyim. Aa mouse uçtu. <laughs>
Moz düştü lan.
Uçtu lan, uçtu. Elim çarptı gitti G G.
Nasıl?
Vallahi elim bir çarptı sağa uçtu. Hadi ya.
Abi. Bartu bari dokunmasaydın, sıçtın batırdın. Ay. Bartu atarsın hadi.
Oğlum bana atın, boşum.
Bartu just. Dur söylemeyeceğim şimdi.
Abi. <laughs> G G.
Just it lan.
Hayır. Ananı ama atabilirdim abi. Abi düştüm ya. Küme düştüm küme. Abi gelen tekerleğe bak. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.